Sesimin, sözümün ulaştığı kıymetli Diyarbakırlılar, kıymetli yol arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz ve değerli basın emekçileri. Bugün kadim kentten, kıymetli bir yerden sizlere sesleniyorum. Kıymetli derken acıdan kaynaklı ve bir takım şeyleri söylemeden diğer konulara geçemeyeceğimiz bir yerden. Ne yazık ki bu güzel coğrafyada, güzel memleketimizde herkesin farklı ama herkesin eşit yaşayabileceği ülkemizde kutuplaştırmalar, adalet arayanların cezalandırıldığı, halkın hakkını savunanların katledildiği süreçleri, acı süreçleri yaşadık. Ve şu anda olduğumuz yerde sizlerin hemşerisi, bir insan hakları savunucusu ve bir insan olan Tahir Elçi'nin de kaydedildiği, kaybedildiği yerdeyiz. Bir kere bu topraklarda Tahir Elçi şahsında faili meşhur ama faili meçhul bırakılmış bütün katledilenleri hem saygıyla analım hem de onların şahsında bir kez daha bu ülkede adalet arayışını, eşitlik arayışını, özgürlük arayışını aynen onlardan öğrendiğimiz gibi sürdüreceğimizin sözünü verelim. Evet, biraz önce de ifade ettim. Ne yazık ki bu ülkede özgürlük içinde, eşitlik içinde ve hep birlikte huzurla yaşayabilme imkanımız varken benim iktidardaki kötülük dediğim ve insanları bir arada yaşamaya değil, şu güzel çocuklarımızın geleceğini aydınlatmaya değil, kendi oturdukları koltukları çürütmek için insanlarımızı kutuplaştıran, kendisi gibi düşünmeyeni cezalandıran, ayrıştıran bir kötülük tarafından yönetiyoruz. Gerçekliğimiz bu. Hepimizin bildiği de bu. Ama bildiğimiz başka bir gerçeklik var ki ister Diyarbakır'da olsun, ister İstanbul'da olsun, Türkiye'nin 81 ilinde insanlar kimliklerimiz farklı da olsa, yaşam tarzlarımız farklı da olsa, inançlarımız farklı da olsa biz hepimiz kardeşçe yaşamak istiyoruz diyor ve iktidardaki kötülüğün yaptığı, yapmak istediği hiçbir kötülüğe ve kutuplaştırmalara izin vermiyor. Ve önümüzdeki seçimler 16 günden kısa bir süre kalmışken sadece bir iktidar değişikliği seçimi olmayacak, A partisi gitsin B partisi gelsin seçimi olmayacak. Önümüzdeki seçimler Güzel ülkemizin, güzel coğrafyamızın gelecek yüzyılının yeniden sağlam temellerle inşa edileceği bir seçim olacak. O yüzden ben önümüzdeki seçimleri akıl, ahlak ve adaletten yana olanlarla aklından kötülüğü çıkarmayanlar arasında olacak seçim diyorum. Ve ne mutlu ki bugün Diyarbakır'da da vatandaşlarımızın duygularından, düşüncelerinden ve bakışlarından şimdi hep beraber çalışmaya diyorum seçime kalan son 15 günde. Son olarak Genel Başkanımızın selamlarını iletiyorum. Biraz önce sözünü ettiğim bütün değişimler Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ayın 15'inde Çankaya'ya gitmesi ve Cumhurbaşkanı olmasıyla birlikte bütün sorunların ne kadar uzun vadeli çözümlerle ama kısa sürede çözüleceğinin ben heyecanlı yaşıyorum. Umarım hep birlikte tanıklığını yapacağız. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Sezgin de başımız. Bitti. Selpak alın arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi iddialı. Cumhuriyet Halk Partisi böyledir. Birisi birbirimizi tamamlarız gördüğünüz gibi. İşte budur. Aa, bak işte.
Sabah kahvaltısında
Tabii bilmez miyim? Urfa. Vallahi işte vekil dediğiniz böyle olur. Tezgahı bile boş bırakmıyor bak.
Canan Başkanım da oraya geçse daha güzel olur.
Yok. Şuna ya da buna oy verin demiyorum. Tek bir şey diyor. Akıl, ahlak ve adalet. Sandığa gider.
Evet.
Git gelmeyelim dair.
İnsan değişmemesi lazım.
Aynen.
Doğrudur.
Bu nereden kaynaklanıyor?
Onda haklısın.
Bir selam verelim istedik. Hem Kılıçdaroğlu'nun selamını getireyim istedim.
Aleykümselam baş
Hem benim İstanbul'daki çalışkan vekilimiz Sezgin Bey'i sizler de bu güvenin karşılığında oy verirseniz umarım yüzümüz, özellikle kadınlara bakıyorum, kadınlara mahcup. Bütün siyasetçiler zaten cüzdanınızdaki parayı sonuna kadar alıyor. O para benim de hiçbir siyasete verme.
Evet, al onu.
Aynen canım benim.
Neyden ne alalım? Bir şey yapalım.
Sezginsiniz. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba. Yalnız Diyarbakır'da bir şey dikkatimi çekti. İstanbul'daki kuyumcu dükkanlarına göre metrekare olarak Diyarbakır'daki mağazalar çok. Ama bütün kuyumcularımız. Söz diyor. Hiç gerek yok. Sözü biz vereceğiz.
Hepiniz alıyoruz değil mi sözü? Söz veriyorum.